Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burçları Şubat ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Evet dostlar, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yapacağınız zor bir iş değil. Sadece abone ol butonuna basmak. Bu da bizim emeklerimizin karşılığını almamız oluyor. Sizden rica ediyorum. Lütfen bunu esirgemeyin. Çünkü artık emeklerimin karşılığını almamaya başladım. İzleyenlerim çok düştü. Abone sayım bir türlü ilerlemiyor. Ve de bu benim için büyük bir kayıp. Onun için lütfen abone butonuna basın. Sizden başka hiçbir şey istenmiyor. Abone butonuna basın. Eğer böyle yaparsanız ki benim çalışma şevkim daha da artar. Büyük bir fedakarlıkta bulunmuş olursunuz bizim için. Evet canlarım, ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, böyle giderse bu işi bırakmayı düşünüyorum. Mecbur olmasam yapmayacağım. Ama bu şekil giderse bırakmak zorunda kalacağım. Evet, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya çalışıyorum. Evet, bakalım. Aslan burçları, neler yaşayacaksınız, neler yaşıyorsunuz? Para dörtlüsü, kapatmışsınız kendinizi, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Hiçbir şeye adım atmak istemiyorsunuz. Ya da elinizdekilerini kaptırmak, kaybetmek istemiyorsunuz. Öyle bir enerji var. Bu aşk olabilir, iş, kariyer, eğitim, sağlık sizin için artık ne önemliyse. Ve değnek kralı, bu sizin kartınız. Siz ateş burcusunuz. Değnekler de ateş burcunu ifade ediyor.
Enerjiniz bir hayli yüksek, güçlü bir konumda ya da durumdasınız. Kendi işinizi yapıyor olabilirsiniz ya da yapmayı düşünüyorsunuz. Değnek kralı. Ve müjdeler var bakın. Müjdeli haberler. Çok sevineceğiniz haberler. Bekarsanız aşık olabilirsiniz. Ya da niyetinizle alakalı çok güzel haberler alacağınızı söylüyor. Ve para yedilisi, tılsımların yedilisi, bir şeyler ağır gidiyor. Belki geliriniz yetmiyor. Ya da maaşınız az geliyor. Bir şeyler almak istiyorsunuz ya da yapmak istiyorsunuz. Para yetişmiyor. Ya da ilişkiler ağır gidiyor ama sürpriz gelişmeler var diyor bu konuda tılsımların yedilisinde. Ve tılsımların beşlisi, evet bir kriz söz konusu ya parayla ya ilişkiyle alakalı. Ama diyor ki yardım çok yakınında. Olumsuz düşünme. Sadece olumlu düşün. Çok yakında yardım ve evet sevinç var. Kupa dokuzlusu bolluk bereket geliyor. Yani yaptığın işte kazancın artabilir. Maaşın artabilir. Mutluluk var. Gelir artışı var. Ve araba kartı. Araba almayı düşünenleriniz varsa bu niyetini gerçekleştirecek. Ama taşınma, belki iş değişikliği, belki yeni bir ilişki düşünenler varsa bu da olacak diyor. Çünkü yeni bir başlangıçtır araba kartı. Evet, dünya kartı çıktı. Dünya kartı da çok olumlu bir kart. Her konuda olumlu. Ya taşınacak, yurt dışına gideceksiniz yerleşmek için ya da çalışmak için. Yol görünüyor yurt dışı ya da yurt dışı bağlantılı yeni bir işe girebilirsiniz ya da yaptığınız kendi işinizse yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir. Çünkü başarı var, ün kazanmak var, ünlü olmak var, duyulmak. Ama korkularınız var, belki paraya dair korkularınız ya da ağır gidiyor diyorsunuz. Endişeleriniz var, aldatılma korkusu da olabilir. Ama korkularınla yüzleş diyor, güçlen, sezgilerine kulak ver. Bu aralar sıkıntılı rüyalar görebilirsin, anlam veremediğin rüyalar.
Ama korkularına yüzleş ve güçlen diyor ve bir üzüntü, belki bekleme, kılıçların dörtlüsü, bir sağlık sorunu yaşayabilirsin ya da uykusuz gecelerin varsa biraz diyor sakin ol, ara ver, mola ver, biraz dinlen, stresten uzak dur. Ya da niyetin neyse beklemedesin, bir süre daha bekleyeceksin. Ve sağlık sorunun varsa mutlaka düzelecek diyor. Bak yıldız kartı çıktı. Şu ara şanslı bir döneme girmişsin. Şansın yüksek. Yapmak istediğin her neyse mutlaka olumlu olacak. Şifalanma var. Evet, yıkılan kule. Ani bir olay yaşayabilirsin, üzülebilirsin. Ya da şu an depresyondasın. Bir şeyler yıkıldığını düşünüyorsun. İşlerin bozulabilir. İlişkin bozulabilir. Sağlığın bozulabilir. Hayatını değiştirecek bir değişim var burada. Söz konusu. Bir kayıp da olabilir. Ama diyor ki sonradan diyeceksin ki iyi ki böyle olmuş. Ve korku var, endişe var, şeytan kartı. Bu özgüven eksikliğinden kaynaklanan endişe diyor. Bu kadar korku çalıştırmana gerek yok. Gereksiz yere yapıyorsun bu korkuyu, endişeyi. Bir tehlike olduğunu düşünüyorsun belki de. Bir tehlike de olabilir. Dikkatli ol. Nazar olabilir. Ama bunların hepsi gereksiz endişeler, korkular. Bunları çalıştırırsan negatiflik seni bulur daha çok. Ve imparatoriçe. Evet, bekarlar evlenmeyi düşünüyorsunuz. Belki ağır gidiyor, paranız yetmiyor. Düğün yapmak istiyorsunuz. Yapamıyorsunuz gibi. Ya da işte gelir artışı olacak. Geliriniz bollaşıyor çünkü. Burada da öyle çıkmıştı. İmparatoriçe bolluk berekettir. İşleriniz çoğalabilir. Yani işleriniz çoğalabilir derken geliriniz artabilir. Kazancınız çoğalabilir. Düğününüzü yapabilirsiniz. Çocuk bekleyenler çocuk sahibi olabilir. Büyüme var çünkü orada, gelişme var. Ama kılıçların ikilisi, kafanız çok karışık sevgili aslanlar. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. O kadar çok kuşkular var ki kafanızın içinde kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Ama diyor ki karar verirsen mutlaka bir çözüm yolu var.
Ve büyücü kartı, kendine çok güveniyorsun. Ben her şeyi yapabilirim, benim elimde her türlü imkan var diyorsun. Çünkü burada mutluluk da var. Demek ki her şey çözülecek ve para onlusu. Değişim çok iyi gelecek. Para onlusu beklenmedik gelir artışı. Belki bir miras, belki yaptığın işten çok beklenmedik gelir elde edeceksin. Mutlu bir aile hayatı ilişki ise de mutlu olacaksın. Zengin bir aile hayatı kurabilirsin, yaşayabilirsin. Eğer bekarsan yeni biri çıkacak karşına. Ya da yapacağın yatırım haddinden fazla değer kazanacak. Ve kupaların beşlisi, gözyaşı döküyorsun. Geçmişteki kayıplarınla alakalı düşünüp sürekli geçmişi düşünüp üzülüyorsun. Ama diyor ki geçmişi bırak. Zaman bütün yaraları sarar. Her şerde bir hayır vardır. Dön arkana, henüz kaybetmediklerim var. Çünkü sana dünya kapıları açılıyor. Çok güzel gelişmeler olacak işte, ilişkide, kariyerde, eğitimde olsun, sağlıkta. Ki ayakların yerden kesiliyor bak. Yeni başlangıçlar var, sıfırdan başlangıç. O kadar mutlu olacaksın ki hiç gerek yok üzülmeye. Ve kupa şövalyesi, sezgiler çok yükselecek. Rüyalar çıkacak, işaretler alıyorsun. Hayatın değişiklikler var. Sevgili Aslan Burcu, şu ara sezgiler çok gerçekten fazlalaşıyor. İşaretler çoğalıyor. Dikkat edin. Bir teklif de geliyor diyorum. Evet canlarım, bakalım kehanet kartımız ne diyecek? Kendisi düştü. Şifa diyor. Evet, sağlık sorunu olanlar, yaşayanlar. Geçmiş anıların, duygularının, anılarının, duygularının, ruhunun, zihninin ve bedenin şifalanması gerekiyor. 21 gün olumlamanı yap, daha sonra canın her istediğinde bu cümleyi söyleyebilirsin diyor. Evet, sağlık sorunu yaşayanlar mutlaka şifalanıyorsunuz. Sadece olumlu da kalın diyor. Pozitif olun sevgili aslanlar.
Ve altın tutan kadın. Para sıkıntısı olanlar, ne demiştim? Bolluk bereket geliyor. Ummadığınız gelir artışları var. Kadın erkek fark etmez. Geliriniz çok yükselecek. Paranız artıyor. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Yapacağınız tek bir şey var, abone tuşuna basmak. Başka hiçbir şey yok. Bu da bize gerçekten emeğimizin karşılığı olarak geri dönecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Böyle olursa biz de çalışma şevkimiz yükselir diyorum. Çünkü enerjimiz gerçekten çok düştü. Abone sayımız yükselmiyor. İzlemeler çok düşük. Çok çok düşük. Karşılığını alamazsam ben de belki bırakmayı düşünüyorum. Duygu sömürüsü yapmak değil benim niyetim. Gerçekten emeklerimin karşılığını alamıyorum. Hakkımı almadığım zaman da boşuna emek vermek istemiyorum. Evet canlarım. Zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Yani sadece iki tık yapacaksınız, bu kadar. Zor bir şey değil. Biz de karşılığını alacağız. Evet, özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Güzel beğenilerinizi ve yorumlarınızı da esirgemezseniz sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle İnşallah. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.